Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalı hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün hazırlamış olduğum bahisim bu. İlerleyen zamanlarda tekrardan bahislere bakacağım ve ayarlayacağım. Şimdi tutma olasılığı yüksek bahis olarak bunu gördüm. Ev sahibinin bir buçuk üstünü gördüm. Çünkü ev sahibi genel itibariyle son üç oynamış olduğu maçta puan kaybetti. Ekstremde şöyle bir durum var. E, deplasmanın da oynamış olduğu bütün maçlarda genel itibariyle en az iki, üç, dört gol yiyen bir takım arkadaşlar. Çok kötü durumda. Sampdoria'da en güçlü rakiplerine karşı en az iki ve bir gol bulmuş e, bir takım. Ben bu karşılaşmada ev sahibinin bir buçuk hattının kırılacağını düşünüyordum. Düşünüyorum. E, iki buçuk üstüne çıkma olasılığı var mı? E, tabii ki var. Ev sahibi bir buçuk üstüne çıkarsa iki buçuk üstü olma şansı olabilir. Sürprizlerde deplasmanın sıfır beş üstü de ihtimali de olabilir. Çünkü o da düşme hattında varını yoğunu koyma, koyma ihtimali yüksek. Ama e, dediğim gibi ev sahibinin böyle güçsüz bir takıma acıyacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Açık konuşmak gerekirse. E, dün biliyorsunuz ki iki buçuk üstü e, Chelsea karşılaşmasında vermiştik. E, Chelsea otuz altıncı dakikada artık maçı bitirdi. Daha da oynamadı. E, aslında e, baktığımız zaman bu karşılaşmada üç buçuk üstüne kadar gitme ihtimali yüksekti. Tottenham tamamıyla aptallık yaptı. Hiç ellemedi, oynamadı, şey yapmadı yani. Hiç umursamadı. Maçı da takip ettim. Aslında ben dediğim gibi üçüncü golü de Chelsea'den çok rahat bulacağını, dördü de bulacağını düşünmüştüm ama nasipten ötesi yok gerçekten. Ee, yani bazen futbol otuz altıncı dakikada da bitebiliyor. Hatta bazı karşılaşmalarında başlar başlamaz da bitmiş olabiliyor. Ee, bunu da YouTube kanalında gece paylaşmıştım. Ee, üst olarak iki yüz yirmi üçten iki yüz yirmi dört sayıya denk geldik. Bir sayıyla kazanmış olduk. Ee, bu karşılaşmayı gece saatlerinde yayınladım. Çünkü kanalın dediğim gibi like'ları bayağı düşük arkadaşlar. Düşük olduğu için de biraz da onun da vermiş olduğu etki var. Eğer e, kanalın hakkını verirseniz arkadaşlar ben de size N B A maçlarını gece saatleri olmadan yetiştirip sizlere kazanma ihtimali yüksek bahisleri ikişer tane bahis çıkartabilirim. E, N B A'lerde kendime çok güveniyorum. Herhangi bir şekilde bugüne kadar da işte kayıp yaşamadım. E, çok şükür. E, tabii ki kayıp yaşayabiliriz. Sonuçta iki elin arasında oynayan bir maç saati arkadaşlar. Ya. Maç bunlar. E, o yüzden söyleyecek bir şey yok. Kendim hazırlayınca diğer bahislerimi de e, çıkartacağım. Şimdi hoşça kalın, görüşürüz.